Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere içeriklerin bulunmasıyla ilgili özel bir çalışma göstermek istiyorum. Bakınız burada ürün isimleri var, burada içerikler var. Bu ürünün içeriğindeki e, içeriği diyelim bu listeden çıkarıp buraya yazacağız. Tabii isimler de olabilir, başka bir tanımlar da olabilir ve ilgili kısımlarının e, ayrıştırılması şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle e, burada bu geçiyor mu şeklinde bakmak lazım. Yani içerisine göre e, var mı yok mu şeklinde m bul search dediğimiz e, bir fonksiyonumuz var. Ne aranacak? Örnek veriyorum. Burada fındık var. Ondan sonra e, bunu arayacağız. E, onu sabitleyeyim şöyle F dörtte. Nerede arayacağız? Burada arayacağız. Eğer varsa burada fındık, bunun başladığı yere verecek. Sanıyorum bir de var burada. Ama aşağıda yoktur. Yok verecek. Bizim burada amacımız ne olacaktır? Bunların burada tek tek bulunması. Ama bunu yaparken de e, mecburen bunu bir dizi fonksiyonu halinde düşünüp, çünkü çok sayıda elemanı çok sayıda şeyle karşılaştıracağız ve unutmayalım Ctrl Shift Enter'la da bunları e, göndereceğiz. E, dizi olanlar için e, e, özellikle üç yüz altmış beş kullanmayanlar o şekilde fonksiyonu gönderecekler. Peki devam edelim, o zaman tamamlayalım. Burası bunun hepsi aranacak. Sabitledim. Görmüş olduğunuz gibi orada aranacak. Şimdi burada sayı döndürüyorduk ya, o zaman e sayıysa diye bakıyor olacağız. Onu da yaptık. Tamam. Ee, ondan sonra e, peki bizim burada o zaman bulduğumuzun kaçıncı satırda olduğunu bulmak gerekecek ki bu bulmanın ona göre bunu getirelim. Yani bu burada bir, iki, üç, dört, beş hangisi ise kaçıncıyı bulacağız. Bir ya da doğru yazabiliriz bu kullanımda. E, true. Ondan sonra ve e, yaptık onu e, bulunması. Bunun biliyorsunuz bir sıfır karşılığı var e, bu şekilde. Peki e, onu da yaptık. Bize e, neye ihtiyaç var? Bunu getirmek için indise ihtiyaç var. E, arkadaşlar indis deyip şu alanı tekrar indise veriyorum. E, F dört ile e, ve bu şekilde e, kaçıncıda devam ediyor. E, görmüş olduğunuz gibi. Peki e, bulamadığında e, görmüş olduğunuzda gelmesin diye bir eğer hata ya da yok demek için bir eğer hata yazabiliriz. Sonuna gidiyoruz. İşte tanımsız falan deriz ya da e, yoktur vesaire diye bir şey e, yazabiliriz. E, ben Enter'la gönderdim üç yüz altmış beş. Eski sürümlerde de dizileri Ctrl Shift Enter'la gönderiyorum.